Ondan sonra şeyden neye kaçsın abi ki? Yani virüs var mı? Bakın ben görmüyorum virüsün olduğunu. Virüsün olduğunu görmüyorum yani. Şöyle bir bakacak olursanız virüs diye bir şey ben görmüyorum yani, yoktur.
Anladım. Peki Kabe'yi niye kapattılar?
Bana göre yok yani. Ben rahatım. İşte virüs için neyi kapatmışlar?
Türkiye'de de işte diyorlar ki ibadethaneler de kapatılsın, A V M'ler de kapatılsın hiç olmazsa.
E şeyler de kapatsınlar abi o zaman. E, cemevlerini falan da kapatsınlar.
Tabii tabii bütün ibadethaneler yani toplu olan neresi varsa.
He? Onlar da mı kapanacak? E, sokağa çıkma yasağı versinler abi o zaman insanlara. Bak ne güzel insanlar rahat yani. Ben rahatım.
Siz hiç etkilendiniz mi?
Yok. Öyle bir şey de yok zaten.
Yok mu?
Bana göre yok yani, ben görmüyorum. Ben ta- Nerede yok abi ya?
Ya ölenler var ya abi biraz onlar bizi e, düşündürüyor. İtalya'da, dünyanın her yerinde.
O İtalya'da dünyanın her yerinde ölen zaten kendi kendine ölüyor. Onlar Allah bir şey vermiş, onlar ölüyor.
Bu bir oyun mu diyorsunuz? Öyle bir şey.
Yani bence bence sıkıntılı bir oyun yani. Yani bugün Çin'i kapattılarsa, Türkiye'yi kapattılarsa, bilmem orayı burayı ülkelerde böyle bir şey yayınladılarsa bir sıkıntı var yani bir yerde. Ama insanlara da baktığımız zaman yani caddeler böyle güzelse bence hayat güzel yani.
Yani iş... Anladım.